Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yıldız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün video çekiyoruz. Ama ne videosu çekiyoruz? Benim dizilerim hakkında video çekiyoruz. on bir dakika. Evet, tamam. Şimdi ilk olarak e, birinci dizimi söylemek istiyorum. Birinci dizim e, birinci dizim tabii ki de Şefkat Tepe. Yani Sungurlar. Aynı. Onlar benim için aynı olduğu için
Yasemin, dün gala öncesi neredeydin yine?
Yani benim için aynı olduğu için fark etmiyor. Şimdi müziğini açacağım. Bu Şefkat Tepe. Bu Sungurlar sanırım, evet. Aynı sanırım. Evet, şimdi sıra ikinciye geliyoruz. Yani ikinci neydi ikinci? Evet. Yalancı Bahar tabii ki. Yalancı Bahar'ı çok seviyorum. Çok izledim. Hatta şu an kaçıncı? on dokuz uzun versiyon. Ee, onu çok seviyorum. İki tabii ki de e, Yalancı Bahar. Üç de sizin bildiğiniz, sürekli favori olarak izlediğiniz ve çok izlediğiniz. Ş- Üç de Yalı Çapkınım. Aslında şu an dört, aslında yeni çıktığı için üç yaptım. Bir de benim, benim ben çok seviyorum. otuz beşinci bölümde otuz beşinci bölümü izlemedim. O, yarın otuz altı. İzlemem lazım bugün. Tamam, bunu şimdi kapatıyoruz. Ee, üçtü değil mi Yalı Çapkını? Evet. E, dördü açacağım. O zaman dört için geçelim mi? Geçelim. <laughs> dört Arka Sokaklar. En sevdiğim. Başka şey yok mu? Bazen değişik oluyor ama. Klipleri bazen değişik oluyor. Aa, aynıymış. He, aynı mı? Aynı mı? Aynıysa fark etmez bence. Aynı fark etmez. Dur, bire basıyorum. Şimdi aynı mı müzikleri? Yani hepsi aynı mı Arka Sokakların müzikleri? Bakayım, birinci bölümü açıyorum şu an. Aynı değilmiş arkadaşlar. Neyse, tamam. Oh, ayağımı vurdum. Neyse arkadaşlar, Arka Sokakları da açtık. Böyle bir şey yaptık. Ee, neydi bu? Dördüncü dizi en sevdiğimdi. Beşi zaten herkes biliyor. Herkes biliyor. Beşi sürekli izliyorum. Sürekli, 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 sürekli izliyorum beşi. Tanıdığınız bir dizi. Mesela çok komedi dizisi de denilebilir ya da komedi denilmeyebilir. Ama ben çok seviyorum. Şimdi reklam girmesin bir gün.
Aslında Yalı Çapkını çıkmasaydı bu üçtü. Arka Sokaklar da benim için bir zirve. Arka Sokaklar üçtü, bu dörttü. Yalı Çapkını çıktığı için üç yaptım. Çünkü Yalı Çapkını çok güzel. Evet. doksan. Bunu çok seviyorum. Evet. Başka şeyi de seviyorum. Ee, na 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 Selena na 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 onu açmamıza gerek yok. O altı oluyor, evet. altı en sevdiğim Selena zaten. Ee, yedi yedi ne? Yo, sürekli Sungurlar, Yalı Çapkını, Arka Sokaklar araştırmışım. yedi de şöyle söyleyeyim. Yani yedi fazla sevmiyorum ama hmm, dur düşünüyorum. yediyi hatırladım. Hıyanet Sarmalı. yedi Hıyanet Sarmalı, evet. sekiz de Sensiz Olmaz. Sensiz Olmaz'ı bilmeyenler yoktur bence ya. Dur bir açayım Sensiz Olmaz'ı. Sensiz Olmaz'ı bilmeyen yoktur bence. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz olmaz. Sensiz Olmaz çok güzel bu arada. Bu Sensiz Olmaz da. Ben çok seviyorum bence. Hint dizileri de güzel. Yalancı Bahar ikiydi. Yalancı Bahar ikidir. ikidir Yalancı Bahar. Ay rahatladım vallahi. Şimdi sekizi söyledik. dokuz. dokuz. dokuz da Bir Aşk Hikayesi. Bir Aşk Hikayesi değil mi? Dur, bunu da hiç hatırlamıyorum. Kuşi'nin filmleriydi. Bir bir garip aşk. Bir aşk hikayesi diyorum. Bir garip aşkmış. Ee, şöyle bir müziğini açayım, belki tanırsınız Bir Garip Aşkı. Khushi Arnav. Evet. Khushi Arnav'dır. Evet. Khushi Arnav. Evet evet. Açmamıza gerek yok zaten. Onda Güz Masalı. Güz Masalı. Güz Masalı. Onu çok seviyorum. Özellikle o şeyi öldürmek <laughs> istiyorum. Evet, on dizimi söyledim. Çok güzel bir şekilde on dizimi söyledim. Bunları çok seviyorum. Ama özellikle Şefkat Tepe, Yalancı Bahar'ı sonu, son, sonlara göre çok üzüyorum Şefkat Tepe ve Yalancı Bahar'ı. Ee, Güz Masalı'nı iki bin yirmi ikide izlemiştim. Güzeldi. Ee, onun haricinde Selena'yı zaten bitirdim. <laughs> Ee, ondan sonra bakayım ne var. Hmm. Yani Kızılcık Şerbeti de biraz seviyorum. O zaman <laughs> videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve e, like butonuna tıklamayı unutmayın. Rojda ne yemek yaptın? Bulgurlu pilav yapmış. Bulgurlu pilav mı? O ne? Neyse tamam. Ee, şey yapmış herhalde. Domatesli bulgurlu bir şey yapmış. Kısır yapmış. Oh, yiyeceğiz şimdi kısırı böyle. O zaman like butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.